Sıra dışı bir dansçıysanız, dans eğitiminiz de varsa, tutkunuzu bütün Türkiye ile paylaşmak istiyorsanız, işte size büyük fırsat. Show TV, Türkiye'nin en dinamik dansçılarını arıyor. Büyük ödül 100.000 YTL. Medyapım.com adresindeki başvuru formunu doldurun. Bu fırsatı sakın kaçırmayın.
Bir top Kartdor ile herkes için her zaman ne kadar farklı lezzetler yaratabileceğinizi biliyor musunuz? Davet sofranızda kendinden çok söz ettirecek harika bir tatlıya ne dersiniz? Sepet şeklinde kızartılmış yufkalar, içine arzu ettiğiniz mevsim meyveleri ve üzerine elbette Kartdor kaymaklı dondurma. Bu keyifli ikrama kim kayıtsız kalabilir ki? Çocuklar sabırsızlanıyor. Günün eğlenceli ve nefis sürprizi akşam yemeğinden sonra. Onların sevdiği meyvelerle hazırlayacağınız meyve jölesi ve yanına bir de Kartdor çilekli dondurma. Anneleri onlar için hep en iyisini düşünür. Bugün baş başa kutlayacağınız evlilik yıl dönümünüz. Gecenin tatlısı limonda Kartdor kaymaklı dondurma. Ve sonsuz sevginiz. Mangal keyfi için işte size yaratıcı bir öneri. Kavunda meyveler ve kaymaklı Kartdor. Neşeli anlarınız uzasın diye. Kartdor. Tadına varılacak duygular.
25 yaş altı tüm gençler Turkcell iletişim merkezlerine gelin, Biz Bize Kampüs'ten yararlanın.
Bireysel ihtiyaç kredisi kullanmayı düşünenlere Garanti'den bahar müjdesi. Garantinin sevilen kredisi beşi bir yerde kredi, şimdi de altın hediyeli. İşte yeni beşi bir yerde altın hediyeli kredi. İsteyene %0,53'ten başlayan faizlerle, isteyene 5 taksit hediyeli, isteyene 5 yıla kadar vadeli ya da 5 dakikada. Beşi bir yerde altın hediyeli ihtiyaç kredisi. Garantiden.
Arstil Mobilya'dan kampanyaların en rahatı. Şimdi Arstil'den mobilya alana Arçelik ve Bekolar hediye. Küçük ev aletlerinden klimaya, LCD televizyonlardan laptopa. Üstelik evinizdeki beyaz eşyaları yeni Arçelik ve Bekolarla rahat rahat değiştirme fırsatı. Size en yakın Arstil yetkili satıcısını öğrenmek için 444 1808'i arayın. Arstil Mobilya'yla rahat hayat.
Ne o? Yağmur mu yağacak?
Hava kapalı görünüyor.
Şimdi anladım. Gri olan perdelerinmiş.
Ama ne denediysem işe yaramadı.
Daha etkili bir yola ne dersin? İşte Kosla Vanish tül parlatıcı. Makinenin yumuşatıcı gözüne ekle. Kosla perdeleri kar beyaz yapar.
Bembeyaz oldu. Sanki kolalı gibi. Evimde şimdi güneş açtı.
Kosla Vanish pembesine güvenin, lekeleri unutun.
CarrefourSA 15. yılını inanılmaz fiyatlarla kutluyor. Bu hafta sonu CarrefourSA'da 10 kiloluk Alo otomat çamaşır deterjanı sadece 16,99 YTL. CarrefourSA, evdeki hesaba uyar.
Ağda mı?
Epilatör mü? Pürüzsüz cildimin sırrı Veet Hazır Ağda bantları. Ağda ve epilatörün aksine Veet Hazır Ağda bandı sadece tüyleri kökünden almakla kalmıyor, her cilt tipine göre geliştirilmiş içeriğiyle cildin bakımını da sağlıyor. Veet, işte güzellik böyle bir duygu.
Bak, nasıl güzel mi? Aa. Of, of. Çok mu önemsiyorum acaba? Eti brownie var mı? Eti brownie. Aman, önemsiyorsam önemsiyorum.
Çikolatalı ıslak kek Eti Brownie. Mutlu et kendini.
Aç bir meyveli sırma.
Beko'dan kaçırılmayacak buzdolabı değiştirme fırsatı. 31 Mayıs'a kadar çalışır durumdaki eski buzdolabınızı getirin, yeni Beko No Frost buzdolabınızı 350 YTL indirimle alın. Üstelik World'e özel 18 taksit 1000 YTL ve üzeri alışverişlerinize 250 hediye Turkcell kontör imkanıyla. Beko, dünya markası. Anlatsana Bey Pilici. Ne güzel anlattın. Bey Piliç, ağzınıza sağlık.
Coşku, neşe, sevinçle yaz geldi yine işte. Gezer varsa yanında mutlusun her adımda. Gezer rahatlık demek, modelleri rengarenk. Gezer Var ayağımda, mutluyum her adımda. Mutluyum her adımda.
Gezer. Her adımda mutluluk.
Cildinin bu kadar yumuşak olmasını sağlayan nedir? Güzellik bakımın mı, spada geçirdiğin bir gün mü?
Hayır, bilemedin. Bu yeni Palmolive Pure Kaşmir. Nemlendirici süt ve %100 doğal kaşmir özü içeren yeni Palmolive Pure Kaşmir duş jeli, ipeksi formülüyle cildinizin en kuru bölgelerini bile nemlendirmeye yardımcı olur. 5 günden sonra cildinizi daha yumuşak ve pürüzsüz hissetmenizi sağlar. Yeni Palmolive Pure Kaşmir. Vücudunuzu kaşmir yumuşaklığıyla sarın.
Süper.
Çikilop şimdi 12'li pakette. Saraydan.
Bir tane daha yiyeyim ya.
Hanımlar, bugün ne pişirdiniz? Lüksel Turbo Midi Fırın'la canınız ne çekerse onu pişirin.
Lüksel'de 5 mükemmel özellik bir arada. Pişirmek bizim işimiz.
Lüksel.
Biz yumuşak dokunuşları çok severiz. Selpak tuvalet kağıdı. Vazgeçilmeyen yumuşaklık.
Temizlik benim için çok önemli. Temizliğin göstergesiyse kokusu. Bir de hemen uçup gitmese. Merhaba, içeri buyurun. Artık evim hep ferah ve temiz kokuyor. Yeni Airwick Freshmatic Mini sayesinde. Küçük ama etkili. Temizliğin kokusunu her yere taşıyabiliyorum. Spreyleme sıklığını ayarlıyor. İstersen mavi düğmesiyle anında spreyliyorum. Çok etkili. Hem mini hem otomatik. Sıradan sprey sadece 100 kez. Airwick Freshmatic Mini 2880 kez spreyliyor. Bu yüzden Airwick Freshmatic Mini 28 sprey gücünde. Üstelik çok daha ekonomik.
Evin nasıl hep böyle ferah ve temiz kokuyor?
Bu bir sır. Airwick, evde olmak gibisi yok.
Karıcığım, ne ferah ve temiz bir koku. Bugün yine temizlik mi yaptın?
Mangal bile geldi aşka. Banvit lezzeti bambaşka. Banvit.
Saç dökülmesi sorunuyla yüzleşin. Priorin'le tanışın. Saçlarınız artık Priorin'le güçlensin. Sağlıklı saçlar için bitki özlü Priorin. Bayer güvencesiyle sadece eczanelerde.
Simidi alıp da bana verdiği işkenceyi yaşadıktan sonra yememeye başladım. Diş hekiminin tavsiyesiyle Corega'yı aldım hemen. Corega'yı kullandıktan sonra diş simitte kalmayacak, simit benim ağzımda çok rahat öğütülecek. Bundan eminim. Damağın 3 noktasına tatbik ediyorum. Bir ortaya, iki yanlara. Eteklerimi zil çalarak simit yeme keyfine vardım.
25 yaş altı tüm gençler Turkcell İletişim Merkezlerine gelin, biz bize kampüsten yararlanın.
Kamu emeklisi misiniz Kenan Bey? Evet dediniz ve kazandınız. Kazandıklarınızı açıklıyorum. Garantiden tam 4 tane hediye. 1. Mevduatınız ne olursa olsun milyonlara verdiğimiz faiz oranı. 2. 3 ayda bir taksit ödemeli kredi. Hatta emekli maaşınız garantiye yatıyorsa kredinizi ekstra indirim. 3. Emekli maaş hesabınıza da 20 YTL'lik bonus. Bir de market alışverişlerinizde ekstra bonus kazandıran Flexi etti 4. İster misiniz Kenan Bey? Kenan Bey, Kenan Bey. İstemez misiniz? Kamu emeklileri dört köşe. Garantiden. Başka bir arzunuz?
Yeni Samsung U900 Soul. Size uyum sağlayan dokunmatik penceresiyle müziğiniz, mesajlarınız, videolarınız ve fotoğraflarınız. Hayal edebileceğiniz her şey sadece sihirli bir dokunuşla.
Değişecek, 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 değişecek.
İçecek, değişecek, değişecek.
Fruity.
İçecek, değişecek, değişecek.
Fruity.
Uludağ'dan meyve aromalı doğal maden suyu. İçecek değişecek.
Basma yerleri daha yeni temizledim. Çık duvara.
Tamam.
Dünya çapında bir buluş. Dionano. Onunla boyanan duvarlar gün boyu aldığı ışıkla temiz kalır. Sizi anlayan boya, akıllı boya. Dionano. İnanmazsanız bir bilene sorun.
Sordular, Dionano dedi.
Biri sizi izliyor. Hep size örnek alıyor. Dişlerinizi düzenli olarak Colgate'le fırçalayın. Ona diş sağlığı için de örnek olun.
Arçelik. A sınıfı. Klimalar.
Temmuz.
Teslim.
Ön ödemeli.
Fiyatlarla. Dörde özel.
60.
1.
YTL'den.
Başlayan.
4 taksitlerle.
Üstelik 1000 YTL.
Ve
üzeri.
Alışverişlerde 2.
100.
50.
Turkcell. Kontör veya
60.
2.
Buçuk dakika.
Konuşma süresi.
Hediye.
Arçelik demek.
Yenilik Bu fırsatı
demek. kaçırmamak gerek.
Süperstar'ın seçimi 2008 moda renkleri Ajda Colors'la buluşuyor. Gülen Boya Elegans ve Deko Art'ın üstün özellikleri sizin de evinize star ışığı taşıyor. Yıllarca genç kalır.
Gülen Boya.
Çay neredeyse keyfi yanında, çay keyfi, keyfi tadında.
Yeni çay keyfi muffin. Keki kabarmış, lezzetinden çatlamış. Eti çay keyfi. Yoksa çıkar mı çayın keyfi?
Anlatsana Bey Pilici. Ne güzel anlattın. Bey Piliç, ağzınıza sağlık.
Halkın ortak kullanım alanlarında solunan havanın kalitesi yükseliyor. Çünkü Türkiye'nin havası artık dumansız hava sahası.
Benim taksinin içi de artık dumansız hava sahası. Eskiden müşteri istiyordu, kıramıyorduk. Artık dumansız hava sahası diyorum kardeşim. Yolculara da yazık, bize de yazık. Yanlış mıyım?
Bravo, çok kararlısın.
Kararım kesin abicim. Ne bozarım, ne bozdururum havamızı.
Türkiye'nin havası artık dumansız hava sahası. Dumansız yaşama destek olun, havanızı koruyun.
Gezer rahatlık demek, modelleri rengarenk. Gezer var ayağımda, mutluyum her adımda. Mutluyum her adımda.
Gezer. Her adımda mutluluk.
Ağda mı? Epilatör mü?
Pürüzsüz cildimin sırrı Veet Hazırada bantları. Ağda ve epilatörün aksine Veet Hazırada bandı sadece tüyleri kökünden almakla kalmıyor, her cilt tipine göre geliştirilmiş içeriğiyle cildin bakımını da sağlıyor. Veet, işte güzellik böyle bir duygu.
Alo.
Canım, Bosch'tan çift kapılı ya da no frost soğutucu alana fırın, çamaşır ya da bulaşık makinelerinden biri sadece 349 liraymış. Advantage'a artı 9 taksit, hatta 36 aya varan taksit seçenekleri de var. Diyorum ki biz soğutucumuzu değiştirelim, bulaşık makinesini de anneme hediye alalım. Ne dersin?
Hangisine?
Ne hangisi?
Senin annene mi alacağız, benim anneme mi?
Güzel soru.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Bir fındığın taze mi değil mi olduğunu nasıl anlayacağız? Kaldırma kuvvetine bakacağız. Fındığı yarım bardak suyun içine atacağız. Ne yaptı? Battı. Demek ki kaldırma kuvveti yok. Niye? Demek ki bayat. Taze fındık batmaz. Bunu tadımla dene, batmaz. Niye? Taze fındık batar mı ya?
Tadım. Taze kuru yemiş.
Hakikaten taze. Bak.
30.
1. Mayıs'a kadar çalışır durumdaki eski buzdolabını
getirene No
yeni
Buzdolapları
350 YTL.
İndirimle.
Word'e özel.
Artı 8.
Word taksit.
Fırsatıyla.
Üstelik
1000 Ve üzeri
YTL.
alışverişlere
Turkcell.
Hazır kartlara.
2
150.
Kontör.
Turkcell.
Fatura hatları.
60.
2 dakika.
Konuşma süresi.
Hediye.
Arçelik demek.
Yenilik demek. Bu fırsatı kaçırmamak gerek.
25 yaş altı tüm gençler Turkcell İletişim Merkezlerine gelin. Biz bize kampüsten yararlanın.
Doritos nerede? Müzik, eğlence orada.
Şahane şov başlıyor. Kurtarın beni, kurtarın beni.
Ekranlarda böyle eğlence ne görüldü ne duyuldu.
Pınar Eliçe! Bakalım ne yap? Ay ay ay!
Bakın hele kimler gelmiş, burnu kaftığından inmiş. Kusura bakma yalancım, sen yokken aşkım tükenmiş.
Hasan Yılmaz! Xiaomi memleketteki amcasına benzetti onu.
Ne kadar sallarsan salla da Xiaomi benim olacağım sonunda.
Ne kadar salla, ay ne kadar ne kadar salla. Ayrılık başımda bir kara bulut. Ne çıkar bir yalvar ne de bir umut. Boşuna diyorlar sen onu unut. Hüzünlü yüreğim kanıyor yine.
Vallahi bunu bilmiyorum Hasan.
Ne diyorsun Hasan? Bilmiyorum diyor.
Ben de bilmiyorum.
Bant hızlanacak Hasan.
Bağırma, ne bağırıyorsun? Öleydim de görmeseydim, halimi hiç beğenmedim.
Şirek geliyorum Şirek. Şeker abi şeker.
Zıpla. Ay!
Curcuna'ya hazır mısınız? Bu gece şahane bir şov geliyor.
Hüseyin Kenan olduğunuzu unuttunuz.
Ne olduğumu biliyorum ben. Herkes müziğimin derdinde. Kimse Hüseyin Kenan'ın ne hissettiğini düşünmüyor bile.
Ben sana abimden uzak dur demedim mi?
Sen niye hala tutturuyorsun Lamia diye oğlum?
Kenan beş para etmez bir adam.
Öyle söylemeyin ne olur.
Senden mi korkacağım be? Kimsin sen? Kimsin? Hizmetçi!
Dünkü besleme hanım oldu başıma.
Niye döndün?
Çünkü Afife çağırdı.
Karışma hayatıma Afife! Rahat bırakın beni!
Bebeğine bakayım bir.
Uğursuz yüzünü görmesin bebeğim.
Bu gece en güzel bestemi yaptım. Sen istediğin için değil, Cavidan istediği için değil, kendim için yaptım.
Ne işin vardı Afife'nin evinde? Niye gittin? Aklını başına al kızım. Suları bulandırma. Şu kızdan kurtulduğum gün kurban keseceğim.
Lamia'nın çocuğu kimden?
Kimden olacak işte? Cemil Bey'den.
Ben Hüseyin Kenan'ım. Dağılırsam da parçalarımı kendim toplarım.
Dudaktan Kalbe yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show TV'de.
Gün geçmez yüreğimdeki.
Dudaktan Kalbe dizi müziği için dudak yaz 39.99'a gönder.
Yüzüme vurur geçer zamansız.